Arkadaşlar hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün sizlerle harika bir build ile karşınızdayım. Bu çiçek gibi build'e bayılacaksınız. Neden? Bir Divine'a abi neredeyse her şeyi yapıyor. Çiçek gibi. T on altıda Expedition, T on yedide Expedition, T on yedi maplerini çiçek gibi temiz. T on altıda Ultimatum vesaire yapıyor. A F K Ultimatum, Ultimatum'a girip R F'e açıp odun gibi bekleyebiliyorsunuz. Efendime söyleyeyim başka neler yapabiliyor. Simulacrum'da ona kadar gelebiliyor. ona kadar geliyor ama ondan sonra bayılıyor. Ondan sonra cuma ne yapabiliyor? Arkadaşım bu build boss hariç her şeyi yapabiliyor. Ya bu bunu yapacaksınız ama boss kesmeyi unutun. Bir Divine'lık hali boss kesemiyor. Ha memur halini yaparsın. Ha biraz daha endgame halini yaparsınız. O zaman boss kesebiliyor. Fakat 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 early hali, şu anki hali boss kesemiyor. Mesela en basitinden bir Vaal Bridge'e ihtiyacınız var boss kesmesi için, Vaal portala. Ama onu da almak dört Divine. Hani bunu biz bir Divine'e sıkıştırmak için bayağı bir çabaladık ve bir Divine'e sıkıştırdık. Bir Divine'e yapabileceğiniz en güzel build'lerden bir tanesi. T on yediyi rahatlık, rahatlıkla clearlıyor. Expedition'ı rahat yapıyor. Direkt tek atıyor Expedition'a. Ignite Prolif'ten dolayı. Ultimatum yapıyor. Harvest'i çok rahat yapıyor. Bununla yapabileceğiniz envai çeşit Atlas farmları var bununla. Bunu kimlere öneriyorum? Özellikle oyuna yeni başlayan arkadaşlara kesinlikle öneriyorum. Neden? Bir Divine'e ucuza yapılabiliyor. Herhangi bir özel gereksinim yok. Ucuza yapıyorsun abicim. Yavaş yavaş bu build'ini geliştiriyorsun. Ben kesinlikle ve kesinlikle yeni başlayan oyuncuya özellikle öneririm. Ve ileriki aşamaları da gelecek, yani sonraki aşamaları da gelecek bu build'in. Başka kime öneririm? Oyunu bilen fakat efendime söyleyeyim, e, tuş basmaktan yorulan, hani tuş basmayı sevmeyen, böyle biraz tembel olan insanları kesinlikle öneririm. Niye? A F K çoğu farmı yapabiliyorsunuz. E, benim de zaten şeyim, hani sloganım A F K all content gibi bir şey. O yüzden de ben bu build'i kesinlikle beğendim ve sizlere de önermek istiyorum. Bu build'i öncelikle Emracle'dan görmüştüm. Geçen ligde yaptım bunun benzerini fakat Saboteur'den yapmıştım geçen lig. Kalın versiyonunu ise Chieftain'den yapmıştım. Fulcrum'lu falan hani hatırlarsınız geçen lig bilenler, takip edenler. Bu ligde de bu build var ve daha da güçlü hali var. Yani daha da güçlü, zaten siz de fark ediyorsunuz. Bir Divine'e T on yedi dönen kim bilir yirmi elli Divine'lik hali neler yapar. Ki zaten memur halinde de A F K Simulacrum vesaire dönecek. Burada Simulacrum'da ona kadar gelebiliyor anca. Onları söyleyebilirim. Ama tekrardan yine yenilemekte fayda var. Bu build'le boss kesmeyi unutun. Boss kesmek yok. Anca böyle T on altı bosslarını keseceksiniz. Hani onda da fire trap vesaire kullanmanız gerekiyor. Hani skill basacaksınız. Fakat ileriki seviyelerde artık skill basmadan, fire trap bir şey, hiçbir şey kullanmadan bossları direkt neredeyse sileceksiniz, tekleyeceksiniz neredeyse. Ama tabii ileriki sayı, ileriki dönemlerde, hani ileriki memur versiyonda vesaire anca yapabileceksiniz onu.
You said that you've been lonely, makes you cold as ice.
Hard to get to know me, but better than the lies. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no reason, but I sit here every day, waiting for the moment I won't feel like I should stay. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. Can we watch it fade, fade away? Can we let it fade, fade away? We'll take it day by day. Can we watch it fade, fade away? Can we? Can we let it fade? Can we let it fade away? Can we? Can we let it fade? Can we watch it fade away? You said that you've been searching, silencing my mind, trying to be patient, but running out of time. No way I'd let you slip by. No way I'd let you say bye. You said there ain't no meaning, I just wanna understand everything that led us here, the teardrops when I hold your hand. No way I'd let you slip by.
Şimdi geçelim leveling'e. Ben sizler için böyle bir P O B hazırladım. Bu P O B'da bilmeniz gereken her şey var ama her şey var. Ama leveling kısmında burada P O B'da notlar kısmında var, Better Trading, her şey var. Öncelikle leveling kısmını anlatacağım. Leveling'de yapmanız gereken şey Muhammed Ali Leveling. Hani Muhammed Ali Leveling ben hepinize kesinlikle öneririm. Muhammed Ali Leveling en iyisi. Neden? Efendime geliyorum. Abi bir tane vurup geçiyorsun ya. Bütün aktlar böyle oluyor hocam. Bir tane dokunuyorsun geçiyorsun. Yumruk atıp geçiyorsun. O yüzden hepinize öncelikle Muhammed Ali Leveling öneririm. Bunu da gördüğünüz gibi bak act bosslarına direkt bir tane vurup geçebiliyorsunuz. Aa, act bosslarına tak tak bitti geçti. Yani bu yüzden de ben kesinlikle bunu yap bunu öneririm hani size. Buradan gelin Marauder kısmının popunu açın. Marauder kısmındaki şekilde yapın. Şurada gördüğünüz şekilde yapın. Ve Astramentis vesaire bunları da alın abi. Tabulayla da yapabilirsiniz. Bunları da alın. Leveling bittikten sonra da geri satarsınız yani. O çok elzem değil. Eğer bizim guild'deyseniz bizim guild'de zaten bunu şey yapıyoruz abi. Tablara bırakıyoruz. Oradan direkt alıp yapabilirsiniz. Eğer ben abi Muhammed Ali Leveling yapamam, hani o itemleri alamamış beş gaz veremem ona dersen de PoX'in burada hazırladığı mükemmel bir leveling var. PoX burada bir level, level, Act birden Act dörde kadar neleri nasıl yapacaksın her şeyi bileli anlatır gibi anlatmış. Pobunda da var. Bununla beraber leveling'ini halledebilirsiniz. Yani size bağlı artık. İster bununla yapın, ister bununla. Ardından benim size tavsiyem e, direkt şey yapabilirsiniz. altmış sekiz yetmiş levelde bu build'e başlayabilirsiniz. Direkt gemleri falan takıp altmış sekiz levelde altmış yedi hiç fark etmez. İlk laptan sonra direkt çalışır durumda bu build. İlk laptan sonra makine gibi devam edebilirsiniz. Fakat benim size tavsiyem bir altmış sekiz altmış dokuz olun mesela. E, bu leveling devam Muhammed Ali leveling'de. Ardından itemleri giyin. Giydikten sonra gemleri takın. Devam ki. Direkt bu boyutla yardırabilirsiniz. Five Way'i de yapabilirsiniz isterseniz. Ama yani Five Way yapacağım ben nasıl yapabilirim derseniz de bu videoyu izlemenizi öneririm. Burada da Five Way'i nasıl beleşe getireceğinizi vesaire anlatıyorum. Five Way nasıl beleşe gelinir gibi gibi şeylere değiniyorum. Buradan da bakabilirsiniz. İsterseniz Five Way, isterseniz normal dümdüz kendiniz levelleyebilirsiniz. Ardından bu build'in hasar kısmına geçelim. Bu build'in hasarı nereden kaynaklanıyor? Defansı nereden kaynaklanıyor? Defansı Chieftain'den kaynaklanıyor. Chieftain'in hayvani doksan resist yapıyoruz şu mod sayesinde. Maximum Fire Resistance alıyoruz her yerden. Atıyorum Purity of Fire vesaire alıyoruz. Ardından efendime söyleyeyim direkt Cold Resist'te, Lightning Resist'te max oluyor. doksan resistlerle geziyoruz. Chaos Resistance'ımız onu da yetmiş beş yapıyoruz. Onu da max diyoruz. Yani ve ondan sonra sürekli flasklarımız uptime. Çünkü gain charge When you are hit by enemy almışız hepsinden. Bu yüzden de buradan da hayvan gibi armor, evasion vesaire geliyor. Bu yüzden de bayağı bir tankız yani. Evet, physical max hit'imiz P O B'da da düşük gözüküyor. Fakat emin olun bu physical max hit yetiyor yani. Tier on yedi yapmanıza da, tier on altı A F K ultimatum yapmanıza da hemen hemen her şey yetiyor yani bu physical max hit. Ayrıyeten hayvan gibi life regenimiz var ve life recoup, life recoup'umuz var. Olay şu. War Realm Ring'i kullanıyoruz. Bu ne yapıyor? Stun threshold'umuz normalde life'a bağlı. Life'ımız ne kadar çoksa o kadar fazla stun yemeyiz. Ya da life'ımız ne kadar azsa o kadar fazla stun yeriz. Bunu alıyor, Energy Shield'e base'liyor. Energy Shield'e base'leyince ne oluyor? Ne kadar az Energy Shield'in varsa o kadar fazla stun yeriz. Ee, Energy Shield'imizi sıfıra getiriyoruz. Hiçbir yerden Energy Shield vesaire almıyoruz. Sıfıra getiriyoruz. E ne oluyor? Direkt Energy Shield'imiz abi sıfır oluyor ve bu yüzden de sürekli stun yiyoruz. Sürekli stun yiyoruz. Peki stun yemek neden hani iyi bir şey olsun? Şundan dolayı. Burada mesela eğer stunlandıysan mesela crit immunsun. Bu çok O P. Ayrıyeten mesela stunlayan hitler senin canını azaltmak yerine çoğaltır. Yani sana can veriyor bildiğin. Recover yapıyor life'ını. Elini mükemmel. kırk bir bu. Tabi bunu elli üzeri alsanız daha iyi olur. Neyse. Efendime söyleyeyim, stun kötü bir şey. Neden? Stun yapınca kafanda şimşekler çakıyor, biraz bekliyorsun falan, hani donuyorsun. Ama o, bu da onu önlüyor. Immutable Force. Yani Blood Notch ve Immutable Force ikilisinden dolayı hayvan gibi bizim life recoup'umuz oluyor. Bu iki mekanik çok güzel çalışıyor. Bu da stun'ın kötü dezavantajını engelliyor. Üstüne sağdan soldan diğer yerlerden de life recoup alıyoruz. Ve bu sayede ne oluyor? Hayvan gibi can yeniliyoruz. Canavar gibi can yeniliyoruz. Bizim canımızı hiçbir şey azaltamıyor abi. Hiçbir şey azaltamıyor. Bu yüzden de tabi makine gibi tankız abi. Peki hasar nereden geliyor? Hasar yine Chieftain'den geliyor. Şu, şu, şu. Detonated of Scavenging kullanıyoruz bir de. Detonated Scavenging. Bu da diyor ki Corpse'un life'ının yüzde yirmi dokuzu kadar fire damage verir diyor. Tamam. E buradan da yerdeki yaratık öldüğünde patlar diyor. Ve life'ının yüzde beş yüzü kadar fire damage verir diyor. Yani bunlar hayvan gibi D P S vuruyor. Hayvan gibi. Biz de sağdan soldan fire damage alıyoruz. R F kullanıyoruz. R F de bize bir fire damage sağlıyor. Efendime söyleyeyim, fire trap kullanıyorum. Fire trap tabi bosslarda ve bir divine'lik versiyonda olacak. Hani ileriki versiyonlarda fire şey olmayacak. Fire trap olmayacak. Bu şu an hani ben size şey için koydum. Bir divine'lik haliyle de boss kesebilin. Hani en azından tier on altı bosslarını kesebilin diye koydum. Ama bundan sonra kullanmayacağız tabi Fire Trap'i. Ve Chance to Ignite alıyoruz her yerden. Şuralardan alıyoruz yüzde yirmi, yüzde on bir buralardan, yüzde on da buradan. Efendime söyleyeyim. Bundan dolayı da geliyoruz. Detonate'den örnek vereyim.
yüzde yüz on altı abi gördüğünüz gibi Chance to Ignite. Yani yüzde yüzün üzerinde de yaptığımız için sürekli bütün hitlerimiz Ignite bırakıyor. Ve o Ignite'de biz arttırıyoruz arttırıyoruz ve yaratık bağıra bağıra can veriyor yaratık. Ve bu yüzden de bizim için çok çok güzel oluyor tabi. Bu build'in map modlarından bahsedeyim. Şu map modlarına gitmeyin. Aksi takdirde yırtarlar size. Players Eksi Resist, Chance to Evade Elemental Ailment, Ignite atamayacaksın. Cannot Regen, Cannot Regen Life falan. Bunlara girmiyorsun abi. Pantheon'lardan Lunaris ve Tukohama alıyoruz. Ama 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 ama. Ben tabii şu an hiç almadım. Showcase'de gördüğünüzde de almadım. Fakat size çok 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 faydası oluyor. Haberiniz olsun. Ama Lunaris'in dikkat edin. Sadece bunu alıyoruz ve bunu alıyoruz. Yani şu ikisini sakın almayın. Chance to Avoid Projectile, Avoid Projectile. Neden? Biz sürekli e, hit yemek istiyoruz. E siz bunu alırsanız Avoid Projectile hit yemeyeceksin. Hit yemezsen kendini stunlayamayacak. Kendini stunlayamazsan hasar vuramayacaksın. Bu yüzden de arkadaşım sakın ama sakın şunları almayın arkadaşım. Aldıysanız da bunun üstüne Scouring atarsanız olayı çözersiniz. Hani alınmışsa eğer Scouring atın abi. Scouring'e sağ tıklayın, buna tıklayın. Onu kapatabilirsiniz. Ayrıca de Tukohama alın. Tukohama'yı da güzel oluyor. Neden? Durduğun yerde Regen Life ve Physical Damage Reduction kazanıyoruz. Tam bir A F K şeyi bu Tukohama. Ardından olmazsa olmaz yapmanız gerekenler. Bütün flask'larda ama bütün hepsinde gain two shards when you are hit by an enemy. Bu kesin olacak. Burada mesela bir var ama siz iki yapmaya çalışın. Şu iki olacak. Gain iki shards when you are hit. Neden? Biz sürekli hit yiyoruz. Sağdan sola her yerden hit yiyoruz. E bu sefer Mageblood gibi abi. Bütün flasklarımız sürekli uptime oluyor. Sürekli uptime, sürekli uptime. Bu yüzden de flasksız hiçbir şekilde kalmıyoruz. Bu yüzden de onu kesin unutmadan artı iki shards'e koyun. Altına ne geldiği önemli değil ama bir tane Bleed Immune alın. Bir tane bir Avoid Shock alın. Daha doğrusu Immune Shock alın. Bana gelmedi şansıma. Ama gelseydi daha iyi olabilir. Immune Shock alın. Bir tane bir Armor vesaire Evasion alabilirsiniz efendime söyleyeyim. Regen Life ve Immune Freeze. Bunlar olursa da çiçek olur tabi. Sakın ama sakın Avoid Stun almıyoruz hiçbir yerden. Ama hiçbir yerden Avoid Stun almıyoruz. Bunları nereden alırsınız? Flaska modu olarak gelebilir Avoid Stun. Efendime söyleyeyim Brine King vesaire sakın almayın. Çünkü biz sürekli kendimizi stunlamak istiyoruz. Siz eğer stun avoid alırsanız stun olmayacaksınız. Bu da sizi mahveder. Haberiniz olsun. Ardından Gloves'ta Ignite to Inflict Spread to other enemies within bir nokta iki metre. Bunu nasıl yapın? Bu kesinlikle olacak Gloves'larınızda. Better Trading'den alırsanız ben alınmış halini, hani o koyulmuş halini direkt şey yaptım, oraya koydum. Fakat eğer yoksa aldığınız Gloves'la falan bunu kesinlikle getireceksiniz. Bu, bu biraz zor geliyor, hani haberiniz olsun. Bunu getirmek için de egzotiklere tıklayıp Lesser Eldritch Ember atabilirsiniz. Bunu atarak getirebilirsiniz Gloves'ına. Bu Ignite to Inflict to Other Enemies'i bu kesinlikle olsun. Neden? Bir yaratığı Ignite'ı biriktiriyorsun, biriktiriyorsun, biriktiriyorsun. Bu Ignite'ın diğer yaratıklara da sıçraması gerekiyor ki o Explode'u yaratabilin. Eğer sıçramazsa yaratamazsınız. O Expedition'a tek atmamızın sebebi bu implicit. Bütün itemlerden ama bütün itemlerden olabildiğince doksan yüz resist şey doksan yüz max life üzeri alın. Mesela ben bundan altmış aldım. Fakirlik. Bir Divine'ı sıkıştırmak için. Ama olabildiğince siz böyle bir doksan yüz üzeri almaya çalışın. Atıyorum kafalıktan yüz on, yüz yirmi sekiz almışım. Ve tier iki hali o. Tier üç almışım doksan sekiz. Yani yüzükten aldım doksan iki. Bunlara dikkat edin. Olabildiğince life'ı yüksek tutmayın, tutmaya çalışın itemlerde. Chaos Resistance kesinlikle cap olmalı. yetmiş beş üzeri olacak. Bunun kaçarı göçeri yok. Lamıcımı yok. Pazarlık yok. yetmiş beş üzeri olacak. Kafalıktan alacaksın. Gloves'tan alacaksın. Bottan alacaksın. Yüzükten alacaksın. Amuletten alacaksın. Chaos Resistance bir şekilde bunu yetmiş beş üzeri yapa, yapmaya çalışacaksın. Chance to Ignite yüzde yüz olmalı. Eğer yüzde yüz değilse, ya yüzde yüz şöyle de yapabilirsiniz bu arada. Onu da söyleyeyim. Şurada bir kaosluk bir craft var abi. Ignite diyeyim. Şurada bir kaosluk. Şu Sun Rune'ler bir kaos. Bundan atabilirsiniz isterseniz. Atıyorum sonra altına craftlayabilirsiniz. yedi sekiz kaosa Fire Damage artı Chance to Ignite. Efendime söyleyeyim şey yapabilirsiniz. Bu kırmızı yerlere Tukama Warrior kullanabilirsiniz. Tukama va şey e, Nagamo Warmonger Tattoo atabilirsiniz. Tukama pardon, yanlış söyledim. Warmonger Tattoo atın abi ve bu şekilde oralardan Chance to Ignite alıyorsunuz. Bir şekilde C'ye basın, C'ye basın. Offense kısmına gelin. Detonate dedi seçin. Hani size bu seçilirse Detonate dedi seçin. Ve Chance to Ignite yüzde yüzün üzerinde olacak. Bunun kaçarı göçeri yok. Ardından Pantheon'larda bunları istemiştim zaten. Sadece birinci ve üçüncüyü alıyoruz. İkinci ve dördüncüyü almıyoruz. Şimdi geldik itemlerde hangi modlar olmalı? Better Trading linki. Better Trading linkini nasıl yapıyoruz bilmeyenler için göstereyim. Poe Better Trading yazıyorsunuz. Geliyorsunuz buraya Poe Better Trading yazıp bunu Chrome'a ekliyorsunuz. Veya Opera kullanıyorsunuz, Opera'ya ekliyorsunuz. Ardından geliyoruz. Opera'ya geldikten sonra sizde böyle olacak. Gülen surat çıkacak burada. Gülen suratı aç efendime söyleyeyim. Aşağı indir.
Bunu. Import folder var burada, gördünüz mü? Import folder. Tıkla import folder'a, hop, buraya yapıştırıyorsun. Biraz önce altta kopyaladığın metni. Yapıştır ve orul orul fakir Afrika. Save dedikten sonra gelecek sana. Geldikten sonra böyle bir şey gelecek. Bu ne biliyor musunuz? Almanız gereken itemlerde. Hangi itemde hangi mod önemli? Hiçbir şeye dikkat etmenize gerek. Dümdüz alacaksınız. Weapon mı? Al. Ben her şeyini ayarladım senin için. Alıyorsun direkt en ucuzunu, iki kaoslu. Ne yapıyorsun? Veya yanında hani başka şeyler de arayabilirsin eğer biraz zenginsen. Alıyorsun en ucuzunu, iki kaoslu. Ne yapıyorsun? Geliyorsun Crafting Bench'ten Fire Damage artı Chance to Ignite basıyorsun. Bu olmazsa olmaz. Chance to Ignite artı Fire Damage. Ardından geliyorsun Shield. Klasik Shield'ini alıp geçiyorsun. Rise of the Phoenix'i. Ben modlarını ayarladım. Hangi modlar önemli? Hangi modlar seviye kaçta olmalı vesaire, her şeyini ayarladım. Geliyorsun beş olsa alıp geçiyorsun. Body Armor. Body Armor beş link olacak. Ya beş link yapmanız gerekiyor. Bu yüzden bence dümdüz alın. beş K olsa yedi K olsa neyse. Modları önemli çünkü elli bir olacak. beş K olsa yedi K olsa alın. Kendiniz Jeweler's Orb Fusing atarak beş link yapın. Çok kolay bir şekilde yaparsınız zaten beş link. Helmet'ta dümdüz al geç. Hiç bakmana gerek yok. İleri seviyede tabi alıp Essence of Hysteria falan açacağız. Ama şimdilik en fakir fukara yaptığımız için direkt on kaosa al geç. Gloves. Gloves dediğim gibi kırk kaos verebilirsiniz. Ben yirmi kaos almıştım. Ama şöyle bir şey var. Sen bunu vermezsin. Chaos Essence otuzlu falan alırsın. Hani life'ı da olur seninkinin. Tamam mı? yetmiş seksen. Şöyle bir şey alırsın. Tam dokuz kaosa. Ardından gelirsin. Şuradan Lesser Eldritch Ember atarsın. Ember atarak Ignite ve Inflict getirebilirsin. Ya da direkt buradan al. Tamamen karar senin. Botta yapman gereken hiçbir şey yok. Dümdüz al geç. Ama ben biraz zenginim abi, ben biraz koşmak istiyorum, bana biraz spor ayakkabı olsun dersen otuzu seçebilirsin. Ama o seç-, seçersen de yetmiş beş kaos civarına çıkıyor fiyatlar, haberin olsun. Ring bir, herhangi bir ring din, dümdüz al. Bu build'in çalışması için gerekli ringlerden bir tanesi bu Valyrium. Direkt al geç. Ring iki, direkt bunu da alabilirsin. Amethyst Ring. Amethyst Ring al geç. Amulet. Amuleti turkuaz amulet alıyoruz. Çünkü dexterity açığımız çıkıyor. Eğer dexterity açığımızı kapatmak için buraya ben suffix açık olsun dedim hani özellikle. Eğer baktın dexterity yetmiyor, en az yüz on bir dexterity lazım Swift Affliction için. Bu yüzden de sen buraya suffix'i açık bıraktım ya. Sen buraya dexterity craftla fazladan. Eğer gerekirse diye bunu yap. Belt dümdüz, istenen modları ben ayarladım. Sen direkt al geç. Hiçbir şeyine bakmana gerek yok. Blood Notch direkt alıp geçiyorsun. Bunlar çok önemli bu build'in çalışması için. Ama eğer biraz zenginsen elli bir daha. elli bir üzeri.
elli bir üzeri alırsan altmış kaos falan. Ama ben fakir fukarayım abi, ağzım kokuyor diyorsan kardeşim sen bu on dokuz kaoslu on sekiz kaoslu al. Ama korkma yani on sekiz kaosluk da makine gibidir. Neden? Ben de on sekiz kaoslu kullanıyorum. Efendime söyleyeyim, en önemli Jewel iki. Bunu da kesinlikle alıyorsun. Immutable Force Crimson Jewel. Crimson Jewel'i de dümdüz alabilirsin. Modlar önemli değil. Yani bir tabii gönül ister sekiz yüz dokuz yüz üzeri olsun ama fakir fukara ağız kokan yaptığımız için bu yüzden elli yedi kaosu al geç, hiç bakmana bile gerek yok. Sonracığıma gemlerden ise şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Detonated of Scavenging. Ben dün kırk kaosa mı ne almıştım. Şimdi altmış yetmiş kaos olmuş. Bundan da almanız gerekiyor. Yani bundan da almanız çok iyi olur sizin için. Onu söyleyebilirim. O yüzden bir yetmiş kaos buna vermeye çalışın derim yani. Ben bu arada bir divine'lık yaparken gemleri vesaire saymadım. Gemleri Lily'den aldım. Bir de Detonate of, Death of Scavenging aldım. O yüzden gemleri saymadım. Gemleri hariç bir divine. Onu bilginiz olsun. Flask'ları saymadım. Flask'ları kendim alteration atarak getirdim. Onlar da hariç. Flask'lar da hariç. Efendime söyleyeyim five way yaptım. Ben five way'den gittim. five way'de hariç. Bir divine'e yaptım. Bilmeniz gereken her şeyi anlattım. Olabildiğince basic şekilde anlatmaya çalıştım. Bu build'in memur halinin gelmesini istiyorsanız da yorum atabilirsiniz. Peki ben bu build'i yaptım. İlla bir sorun yaşayacaksın. İlla bu, bu, bu oyun Path of Exile. En ufak bir yerde bir şeyi unutursun. Bir şey kaçar gözünden. O yüzden bunu unutabilirsin. Normaldir. Bu build'in çalışmıyorsa, bu build'in eksik çalışıyorsa, hasarın azsa, bilmem neyse, cart curt. Herhangi bir problem yaşarsan ki yaşayacaksın. Buradan gelip soru cevaptan sorabilirsin. Soru cevap kanalımız var bizim Discord'da. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Soru, yani cevapsız soru bırakmamaya çalışıyoruz. Tabi aralarda kalabiliyor. Ama elimizden geldiğince her soruya cevap vermeye çalışıyoruz. Günde yani yirmi otuz soru geliyor. Siz de gelip buradan sorunuzu sorabilirsiniz. Burada bir dünya insan var bu bizim Discord'umuzda. Buradan gelip sorunu yazabilirsin. Efendim D D yaptım abi, senin D D, A F K D D. Böyle tanklık sorunum var veya hasar sorunum var. Biz de elimizden gelince bakıp burada yanıtlamaya, cevaplamaya çalışıyoruz soruları olabildiğince. Tekrardan teşekkürler, iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.